Bycoo Teknoloji'den herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videomuzda Apple Watch Series beşi tanıtacağız. Kutusunu açacağız. üç yıldır ben Apple Watch iki kullanıcısıyım. Arasındaki farklar nelerdir bunları göreceğiz. Her yıl eğer yeni model almayan bir insansanız bu video tam size göre. Çünkü üç yıldır kullandığım Watch iki ile Watch beşin arasında neler değişmiş bunları karşılaştıracağım. Gelin birlikte kutusunu açalım. Bizi neler bekliyor? Watch ikinin kutusundan bu yana neler değişmiş onlara bir bakalım. Görmüş olduğunuz bu ürün Apple Watch'un kırk iki milimlik e, seri iki kutusu. Bu da görmüş olduğunuz Watch beşin kırk dört milimlik kutusu. Kutu olarak değişmiş. Bu kutu daha büyük. Watch ikinin kutusu. Şöyle görmüş olduğunuz üzere sert mukavva gibi bir kutusu var. Açtığımızda bizi karşımızda böyle bir e, kutu karşılıyor. İçinde kağıtlar var, bilgilendirme kağıtları ve S ve M olmak üzere kordon e, bağlantıları var. Bunu kaldırdıktan sonra altında saatin bir kordonu takılı halde geliyor. Şu an kolumda olduğu için içinde yok. En alt kısmında da kablo ve magnetik e, şarj aleti mevcut. Watch beşte şu şekilde bir e, açmamız için kenara e, naylon koymuşlar. Buradan tutup şu şekilde açıyoruz. Naylonu dağılıyor biraz. Daha sonra şuradaki kulakçıklardan tutup şu şekilde ayırıyoruz. Kutusu oldukça değişmiş. Bu şekilde saatin kordonlarıyla birlikte bir animasyonlu hali ve orta kısımda da saatin burası kabartmalı arkadaşlar. Bu şekilde ayrılıyor. Alt kısmında iki ayrı kutu olarak gelmiş oluyor. Alt kısmında böyle bir kutusu var. Muhtemelen bunun içinde bilgi bantları ve spor bant bulunuyor. Şu kısımdan bu kutuyu açıyoruz. Bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ee, S ve M olmak üzere kordon uçları var. Nasıl takılacağına dair bize bilgiler veriyor. Bu kutuda başka bir eşya yok. Bu görmüş olduğunuz ikinci kutuda da artık Apple Watch beşin kendisi mevcut. Bu az önce açmış olduğumuz seri ikinin kutusu gibi. Şu şekilde saatimiz üzeri kadife kaplı bir bezle geliyor.
Evet, üzerinde bir ekran koruyucusu mevcut. Arkasında ikinci nesil kalp sensörü var. Artık E K G taraması yapabilecek bir saatimiz var artık. Bunu da bir kenara koyalım. Kutunun diğer kalan yerlerinde yine bilgilendirme ve kullanım kağıtları. Altında magnetik şarj kablosu ve standart alışagelmiş bir amper gücünde beş voltluk bir şarj başlığı mevcut. Dilerseniz şöyle yapalım. Watch beşimizi ve Watch ikimizi şöyle karşılaştıralım. Ve şöyle bir bilgi vermek istiyorum kordonlar hakkında. Eğer seri birden dokuz, beşe kadar kullanmış olduğunuz saat küçük ekranlı bir Apple Watch ise kullanmış olduğunuz tüm kordonlar beşinci neslin küçük ekranlı modeline kadar hepsinde kullanılabilir. Eğer kullanmış olduğunuz bir ve beşteki büyük ekranlı kırk iki veya kırk dört milimli bir saat kullanıyorsanız bunlar için almış olduğunuz kordonlar hepsi son kullanmak istediğiniz, yani büyük ekranlı Apple Watch'unuza direkt çok rahatlıkla olacak. Şu şekilde göstereyim isterseniz. Hiçbir uyum problemi yaşamadan takabiliyorsunuz. kırk iki ve kırk dört milim ekrandan dolayı değiştiğinden dolayı böyle bir yanılgıya düşebilirsiniz. Bu sebepten dolayı size bunu açıklama gereği duydum. Şöyle saatleri kıyaslayacak olduğumuzda elim, sol elimdeki e, Watch beş oldukça daha ince görünüyor ve e, malzemesi biraz daha farklı, koyu, böyle yeşile yakın bir siyahı var. Altına baktığınızda sağ elimdeki Watch ikide birinci nesil kalp sensörü var. Sol taraftaki Watch beşte ise ikinci nesil kalp sensörü mevcut. Oldukça şık duruyor. Diğer kısma baktığınızda Watch ikide hoparlör ve mikrofon ayrı ayrı e, nokta halinde görünüyorken Watch beşte hem mikrofon hem hoparlör çizgi halinde daha tasarımsal olarak duruyor. Ekrana geldiğimizde ise cihazı açmadığımızdan dolayı göremiyoruz. E, kullanmış olduğumuz Watch ikinin ekranı daha dar, kenarlara kadar gelmiyor. Bu ekranımız daha oval ve e, yeni teknoloji sürekli açık kalan bir ekran. Arkadaşlar videomuzda kısaca kutuyu açtık. İçinde neler varmış, Watch ikiden bu yana neler değişmiş bunlara baktık. Bir sonraki videomuz daha detaylı bir inceleme videosu olacak. Ne gibi özellikler eklenmiş, bize ne faydaları var, gerçekten bu fiyatları hak eden bir saat mi? Bunları değerlendireceğiz. Eğer kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı ve zili açık bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.